Marbaş Menkul Değerler YouTube, Twitter hesaplarımıza hepiniz hoş geldiniz. Güne başlarken programındasınız. Bugün yirmi altı Ağustos iki bin yirmi iki Cuma günü, bir haftanın kapanışında daha sizlerle beraber olacağız. Yurt içi, yurt dışı haberler ve dün piyasanın gündemini beraber işleyeceğiz sizinle. Yorumlarınız bizler için çok değerli. Yorumlarınızla bizlere destek olabilirsiniz. Ayrıca videomuzu beğenerek ve abone olmadıysanız abone olarak kanalımıza destek olabilirsiniz diyelim. Tuncer Bey, Tuncer Çalışkan, iyi yayınlar, İzmir'den selamlar demişler. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi bir isterseniz önce başlıkları görelim, sonra programımıza başlayalım.
Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası brüt rezervi bir ay sonra geriledi. on dokuz Ağustos haftasında piyasaya yabancı girişi arttı. Amerika Birleşik Devletleri'nde CHIPS yasasının uygulanması için hızlandırıcı adımlar atıldı. Amerika Birleşik Devletleri ekonomisi yılın ikinci çeyreğinde beklentinin altında daraldı.
Yurt içi haberlerle hemen başlıyoruz. Denizli'den ilk haberimiz. Denizli Sanayi Odası Başkanı Keçeci, kuraklık nedeniyle pamuk fiyatlarında artış görüldüğünü, iplikte ise ciddi bir durgunluk yaşandığını söyledi. Keçeci iplik tarafında fabrikayı tatil etmeyi düşünenler var ifadelerini kullandı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın brüt rezervleri on dokuz Ağustos haftasında yüz on iki virgül üç milyar do- dolara geriledi. Böylelikle rezerv, rezervlerde bir ay sonra gerileme izlendi. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası swap hariç net rezervi geçen hafta eksi elli bir virgül altı milyar dolar oldu. Bir önceki eksi elli iki virgül yedi milyar dolardı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın net rezervi geçen hafta on üç virgül dokuz milyar dolar oldu. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası verilerine göre on dokuz Ağustos haftasında yabancı yatırımcıların net hisse alımı üç yüz altmış altı milyon dolar oldu. Böylelikle iki bin yirmi iki Kasım ayından bu yana en yüklü yabancı girişi yaşandığını söyleyebiliriz. Ufuk Bey yazmışlar, günaydın iyi yayınlar demişler. Çok teşekkür ediyoruz. Mehmet Bey, Mehmet Şaşmaz, günaydın hayırlı yayınlar demişler. Çok teşekkürler. Sabri Bey, günaydın Cihan Bey selamlar demişler. Çok teşekkür ediyoruz ve devam ediyoruz. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası politika faizinin yüz baz indirildiğini, toplantının özetlerini yayımladı. yüz baz puan indirdikleri toplantının özetini yayımladı. Özetlerde döviz piyasalarının enflasyona etkilerinin analiz edildiği ifade edildi. Hazine ve Maliye Bakanlığı Merkezi Yönetim Borç İstatistiklerine göre iki bin on yedide üç yüz seksen sekiz milyon Türk lirası ile sembolik bir tutarla başlayan dövize endeksli borçlanma hızla artarak iki bin yirmi ikinin Temmuz sonunda beş yüz altı milyar on milyon T L'ye ulaştı diyelim. Dadya Emlak yazmışlar, günaydın demişler. Bülent Ülkü de günaydın demişler. Çok teşekkür ediyoruz. Hem yorum yapanlara hem de izleyenlere diyelim. Hemen bir aram var, sonra yurt dışı haberleriyle devam ediyoruz. Evet, dünya haberleriyle devam edelim. Önce birkaç yorum daha okuyalım. Tabii ki Tahir Uluç'tan günaydın, güzel bir hafta sonuna girelim inşallah demişler. İnşallah hafta sonunda dinlenebileceğimiz, şöyle güzelce tüm kafamızdaki yoğunluğu atabileceğimiz güzel bir hafta sonu olsun diyelim. Sonrasında yeni ve bereketli bir hafta içine, hafta başına girelim. Pazartesi de yeniden beraber burada sizlerle olalım diyelim. Meleğin Dünyası günaydın. Siyah Yakışıyor size demişler. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Cem Bey günaydın Marbaş ailemiz demişler. Marbaş ailesine mensup herkese günaydın diyoruz. Marbaş ailesinden olmayanlar, bizi izleyenlere de Marbaş ailesine katılmayı beklediğimizi söylüyoruz efendim. Nazım Koyuncu günaydın, iyi yayınlar demişler. Berkay Bey iyi yayınlar, günaydın demişler. kırk beş anlık izleyicimiz var. Çok mutlu ediyorsunuz bizi. Aynı zamanda şu an beğenmeyenler videomuzu beğenirlerse de çok da mutluluğumuzun artacağını da söyleyelim. Çok sağ olun. Dünya haberleriyle devam ediyoruz. A B D Başkanı Joe Biden ülkedeki çip üretiminin ve bu konudaki bilimsel araştırmaların arttırılması adına düzenlenen CHIPS yasasının uygulanmaya konulması için bir kararname yayımladı. A B D'de kaya gazı ve petrolü üretiminden elde edilen gelirlerin bu yıl rekor kırarak iki yüz milyar doları bulabileceği belirtiliyor. Daha önce sıkça Fed'e eleştirilerde bulunan Allianz Baş Ekonomi Danışmanı Muhammed El Erian, Fed'in bundan sonra gözünü dahi kırpmadan yüksek enflasyonla mücadele etmesi gerektiğini söyledi. A, A, A M B, evet doğru okuyordum sanırım. A M B'nin Temmuz toplantısı tutanaklarına göre bazı yönetim konseyi üyeleri daha önceki iletişim politikasıyla tutarlı olacağı gerekçesiyle yirmi beş baz puanlık artış istedi. Konuya yakın kaynaklara göre Avrupa Merkez Bankası yeniden yatırıma yönlendirmeye son verecek, ancak bu karar Eylül'de gelmeyecek sinyallerini de vermişler. Selim Bey günaydın, iyi yayınlar demişler. Çok teşekkür ediyoruz ve hemen devam ediyoruz. Avrupa Birliği yaşanan kuraklık nedeniyle mısır üretim tahminini ikinci kez düşürdü. Buğday üretim tahminini ise yükseltti. İsviçre hükümeti enerji krizinin muhtemel olumsuz etkilerini önlemek için kış mevsiminde doğalgaz tüketimini yüzde on beş azaltma hedefi koydu. A B D ekonomisi yılın ikinci çeyreğinde yüzde sıfır virgül altı daraldı. Önceki tahmin yüzde sıfır virgül dokuz daralmaydı. Yukarı yönde revize edilen veri ekonomideki daralmanın ılımlı olduğunu gösterdi. Citigroup daha önce satma kararı aldı. Rusya bireysel bankacılık operasyonunun satışının engellenmesi sonrası bu birimi kapatma kararı aldı. Almanya'nın Almanya'da iş dünyası güveni Ağustos'ta ekonomik durgunluk endişeleriyle geriledi. Avrupa'nın en büyük ekonomisi olan Almanya, enflasyon ve savaşın olumsuz etkilerine rağmen yılın ikinci çeyreğinde tahminin üzerinde büyüdü. Büyüme rakamı yüzde sıfırdan yüzde sıfır virgül bire revize edildi. Novartis A G, Sandoz birimini şirketten ayırarak şirketi yeniden yapılandırmayı ve yenilikçi ilaç geliştirmeye odaklanmayı planlıyor. Ayırma hamlesiyle Avrupa'nın en büyük eşdeğer ve biyobenzer ilaç şirketinin ortaya çıkabileceği belirtiliyor diyelim.
Hemen şöyle bakalım. Yatırım uzmanlarımızdan Eda Hanım yazmışlar. Seansa iyi başlama sebebi Cihan Balaman'ın gündemi demiş. <laughs> Çok teşekkür ediyoruz. Saime Günay, günaydın demişler. Erkan Bey Kozaltı'nı sormuş. Hisse sorularını borsa turnuvasında alıyoruz. Hemen de bir hatırlatma yapayım. Ee, bundan böyle her cuma yatırım uzmanımız Yasin Özdemir ile beraber. Bugün saat üçte de başlıyoruz. İlk yayın, ilk bölüm, birinci bölüm. Bu bölümde hisse sorularınızı cevaplayacak Yasin Özdemir. yirmi dakikalık bir süresi olacak. Bu yirmi dakikada cevaplayabildiği kadar hisseyi cevaplayacak. Şu an e, Twitter adresimizde bunu post şekilde paylaştık. Bu postun altına merak ettiğiniz hisseyi yazdığınızda Yasin Bey ile biz bunu göreceğiz ve sonrasında Yasin Bey o hisseyi yorumlayacak. Hem grafik anlamında hem temel analiz anlamında onu da hatırlatmış olayım. Saat üçte sizi Marbaş ekranlarına bekliyoruz yeniden. Sabri Bey de Yasin Bey heyecanı bekliyoruz demiş. Saat üçte YouTube'dan bizi izleyin mutlaka. Çok önemli hisseler var. Bu hisselerin de cevaplarını Yasin Bey'den dinleyeceksiniz. Piyasalarda gün sonuna geçelim hemen isterseniz. Borsa İstanbul bist yüz endeksi günü yüzde iki virgül elli artışla üç bin yüz otuz altı virgül yetmiş yedi puandan tamamladı. bist yüz endeksi önceki kapanışa göre yetmiş altı virgül kırk yedi puan artarken toplam işlem hacmi yetmiş bir virgül sekiz milyar lira seviyesinde gerçekleşti. Endeks gün içinde en düşük üç bin yetmiş dört, en yüksek üç bin yüz kırk beş puanı gördü. Bankacılık endeksi yüzde yedi virgül otuz altı yükseliş ile üç bin iki yüz otuz yedi virgül sıfır dört puan oldu diyelim. Hemen dolar ve euroya geçiyoruz. Piyasada dolar on sekiz virgül on altıdan, euro ise on sekiz virgül on beş Türk lirasından işlem gördü. Ee, uluslararası piyasalarda saat altı itibariyle euro dolar paritesi sıfır virgül doksan dokuz, sterlin dolar paritesi bir virgül on sekiz ve dolar yen paritesi de yüz otuz altı virgül yetmiş beş düzeyinde seyrediyordu. Dünün saat altı on sekiz çift sıfırın verileridir bunlar, hatırlatmış olalım. Euro şu an on sekiz virgül on üçten, dolar ise on sekiz virgül on sekizden işlem görmeye devam ediyor. Altının gram fiyatına geçelim hemen. bin yirmi beş Türk lirasından, çeyrek altın bin altı yüz yetmiş sekiz ve Cumhuriyet altını altı bin altı yüz doksan bir Türk lirasından işlem görmeye devam ediyor diyelim. Altının onsuna hemen geçelim. Piyasalarda yüzde sıfır virgül yirmi dokuz artışla bin yedi yüz elli altı dolardan Londra Brent tipi ham petrolün varil fiyatı ise sıfır virgül yirmi düşüşle yüz bir dolardan işlem görüyor diyelim. Avrupa borsalarına hemen geçelim. Haftanın dördüncü işlem günü dün Fransa hariç yükselişle tamamladı Avrupa borsası. Kapanışta gösterge endeks Stoxx Europe yüzde sıfır virgül üç artışla dört yüz otuz üç virgül otuz altı puana çıktı diyelim. Wall Street endeksleri yeni güne kararsız başladı. Piyasalar Jackson Hole öncesi çelişkili sinyallerden etkileniyor diye bir haberimiz de var diyelim.
Şimdi bakıyoruz şöyle. Sayime Günalp yazmış. Ben geçen hafta hisselerimi sattım, zararda olduğum hisseleri tutuyorum demiş. Düzeltme gelecek diye bana inat rally devam ediyor demiş. Bir derdinden bahsetmiş. Teşekkür ediyoruz. Vicdan almak, günaydın iyi yayınlar. Güne sizlerle paylaşmak çok güzel demişler. Kesinlikle öyle. Günü sizlerle paylaşmak, yorumlarınızla, beğenilerinizle, burada ortak haberleri beraber okumamızla, beraber haberdar olmamızla çok önemli gerçekten. Bu yayınların değeri çok önemli. Size bu yayınları ulaştırmakta bize fayda sağlayan tüm ekip arkadaşlarıma, Marbaş Menkul Değerler'in tüm üst yönetim birimine de çok teşekkür ediyoruz. Onların izni dahilinde, teknik arkadaşların emekleri dahilinde bu yayınları sizlere sunuyoruz diyelim. E, bugünlük de haberlerimiz bu kadardı. Piyasalarda gün sonunu da bitirdik e, ve haftanın son güne başlarken programının da sonuna geldik. Yorumlarınız için, beğenileriniz için çok teşekkür ediyoruz. Bizler saat üçte yine canlı yayında burada olacağız. Bir de konuğum olacak Yasin Özdemir. Yatırım uzmanımız Yasin Özdemir hisse sorularınızı cevaplıyor diye tekrar hatırlatmamı yapmış olayım. Saat üçte sizlerle beraber olacağız. O saate kadar şimdilik hoşça kalın.